Şimdi günümüzün en önemli konularından birisi de kırk hafta kavramı. Yani kırk hafta oldum, günüm geçiyor mu? Burada Dünya Sağlık Örgütü'nün bize sunduğu kavramlara bakmamız gerekir. Bir gebede herhangi bir risk faktörü yok ise Dünya Sağlık Örgütü bize otuz yedi hafta ile kırk iki hafta arasındaki gebelerin miat gebe olduğunu belirtmekte. Biz de buna istinaden kırk iki haftaya geçmiş olan gebelerde artık bazı risklerin gelmesinden dolayı artık doğumun bir şekilde başlatılıp gebeliğin sonlandırılması gerektiğini gebelerimizle paylaşıyoruz. Peki kırk iki hafta olduktan sonraki doğum şekli ne olmalı? Tabii ki öncelikle normal doğum denenebilir. Önce suni sancı ile normal doğum süreci başlatılır ve bu gebelerin büyük bir çoğunluğu da zaten vajinal yolla bebeklerini kucaklarına alabilirler. E, süreç eğer gerçekleşmez ise eğer diğer e, vajinal doğumlarda olduğu gibi sezeryan planlanabilir. O yüzden bu tip önemli kavramlarda ve durumlarda hekiminizle diyaloğa geçmeniz gerekir ve Dünya Sağlık Örgütü'nün bize önerdiği önerilerle, yani bilime dayalı olarak hareket etmemiz gerekir. Bilim ışığında gebeliğimizi yönlendirmemiz gerekir.